Penil protez ameliyatlarından sonra e, ağrı görülür mü? Bir defa ameliyat işlem olarak ağrısız bir işlem. Çünkü anestezi altında yapılan bir işlem. E, dolayısıyla çok ciddi bir e, kişi hiç herhangi bir ağrı vesaire filan hissetmez. Ancak ameliyattan sonra ise e, genellikle çoğunlukla ağrı ile ilgili bir problem e, görülmüyor ya da sık görülen problemlerden bir tanesi değil. Eğer varsa, ağrı varsa e, bir defa ameliyatın hangi döneminde olduğuyla da ilişkili. Ameliyattan sonraki erken dönemlerde penis hafif gergin durumda, yani hafif erekte durumda bırakıldığı için o gerilime bağlı olarak kişi e, bir takım hafif ağrı hissedebilir ya da içte sonuçta bir yabancı cisim takılı olduğu için ona alışma ve adaptasyon süreci içerisinde ameliyattan sonraki erken dönemlerde ağrı oluşabilir. Ama bu çok şiddetli, öyle dayanılmayacak bir ağrı şeklinde değildir. Fakat çoğunlukla da bu da görülmez. Ama öte yandan devam eden, süre gelen ve giderek artan şekilde ameliyattan sonra mesela en az üç altı ay geçmiş olmasına rağmen devam eden ağrılarda elbette altta yatan bir problem olup olmadığının araştırılmasında fayda var. Bu problemlerin başında ise enfeksiyonlar gelir. E, genellikle çünkü protez yabancı bir cisim olduğu için vücut tarafından bazen dışlanmak, atılmak istenebilir. Bazen diyabetik hastalarda özellikle yara iyileşmesinde problem olduğu için enfeksiyon odakları oluşabilir. Ya da bazen penisin çevresinde ya da etrafında, protezin etrafında bir takım iltihap odakları ya da apse formasyonu görülebilir. Tüm bu durumlar ağrıyı oluşturabilir. Öte yandan bir takım sinirsel etkilenmeler ile de ağrı görülebilir. Burada bence eğer ağrı hissediyorsanız mutlaka doktorunuzun yakın takibi altında olmanızda fayda var. Çünkü zaman içerisinde süreci yönetmek önemli, etkin tedavi önemli ve ağrıyla başa çıkabilmek de mümkün.